Let's Go Bro'dan herkese selamlar olsun dostlar. Bazı takipçilerimiz dedi ki araba fiyatlarını son haliyle çeker misin dediler. Biz de gelelim dedik. Bir tane araba bayisine geldik. Daha önceden yıllar önce 8-10 sene oluyordur herhalde baba.
10 sene oldu.
10 sene oluyor. Buradan bir araç almıştık. Memnun kaldık. Bir sorun çıkmadı. Sadece aküsü bitti. O da bizden kaynaklı. Sürekli tuttuğumuz için garajda, Türkiye'ye gittiğimiz için en güncel haliyle Kırcaali'nin merkezinde Veselçane Caddesi'nde fiyatları size göstermeye çalışacağız. Tabii ki Türkiye'deki araç fiyatlarıyla Bulgaristan'daki, Avrupa'daki araç fiyatları çok farklı. Bunu hep beraber birlikte inceleyeceğiz. Tarihi olarak da 22 Aralık 2025 tarihindeyiz. Ben buradan başlayayım Balkanların kurdu. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit araçlarımız var. Bazılarının içerisinde fiyatlar yazıyor ama bazıları da böyle gördüğünüz gibi fiyatlar henüz konulmamış. Ablamızla konuştuk, sahibi dedi ki yetişemiyoruz dedi. Bize dedi bayiden geliyor direktman dedi, yurt dışından anlaşmamız var dedi. Burada ticari yerlere veriyoruz, şahıslara veriyoruz dedi. Biz dedi yetişemiyoruz vermeye. O yüzden sürekli olarak araç geliyor dedi.
Yunanistan'a veriyormuş.
Gördüğünüz gibi şöyle bir Hyundai var mesela. Modelini şeyini görmüyoruz ama bazılarını da şimdi göreceğiz fiyatları. Bunları da es geçmeyeyim dedim. Biz de koyacak yer bulamıyoruz. Yukarıda arsamız var dedi Rezbarsi'de. Oraya kadar götürdük dedi araçları. Ve aslında dedi burada hiç dedi araç koymaya yer yok. Boşluk gördüğümüz yerler, yollar dahi araçla doluymuş. Daha yeni çıkardık dediler. Olsun dedik, yine yeterli sayıda araç var. Bakın eski Lada değil mi baba be senin ilk araç şu yandaki?
Daha da iyi, ilk aracım bu.
Maşallah Lada bile var be. Bunların tamponu sağlam oluyordu.
Çok sağlam oldu.
Bak. Yanında da bir tane Honda var. Ama şurada fiyat gördüğüm için hemen fiyata geçeceğim. Mercedes C220 2008 model demiş mesela 2.2 CDI. Ne demiş? 15.500 leva yapıyor. 7.925 euro yapıyor. 22 Aralık 2025 tarihi itibariyle. Evet, burada hemen Astra'mız var. Şöyle bir Astra. Bu arada araçlar çok temiz duruyor. Mesela 2013 model ama bakın araca gayet temiz. Nasıl gördün aracı baba? Sen nasıl değerlendiriyorsun? İçini de göstereceğim şimdi. Ne demiş mesela? 10.900 levaya alıyorsunuz. 5.574 euroya alıyorsunuz. ABS'si var. Yazıyor orada her şey. Kapı açık dedin değil mi baba? İçerisi de böyle aracın. Fiyat olanları özellikle çekmeye gayret edeceğim. Şöyle bir tane BMW'miz var. Ama bilgileri gözükmüyor. En azından içini göstereyim. Daha sonradan çalışan Berke diye arkadaşımız var. Buranın yetkilisi. O da bize katılacak. Aracın içi bu şekilde.
Evet, bakayım Berke mi? Aynen Berke. Yeni araçlar getirmeye devam ediyor. Bunun var mıydı fiyatı? Bunun gözükmüyor. Şöyle bakalım. Santa Fe diyor. Hyundai Santa Fe'ye olan özellikler tikli burada. Durdurup bakabilirsiniz. 2.2 CRDI diye geçiyor. 2016 model 29.900, yani 30.000 deyin. 30.000 leva yaklaşık olarak. 15.287 euro yapıyor. Bayağı da heybetli bir araç. Santa Fe. Bakın. Genişliği, ferahlığı bu şekilde. Bazılarının kaputları açık. Bakın. İyi oldu. Hem motorları gösterelim. 1.6 motor var. Neymiş bu araç? Golf 6 diyor Volkswagen. 2010 model 1.6 11.900 leva demiş. 6.084 euro. Bir tane Volkswagen aracımız var. Volkswagen Touran demiş mesela. 2015 1.6 17.900 leva mesela bu. Özellikleri bu şekilde tiklenmiş. 9152 euro yapıyor. Böyle bir aracı almak isterseniz iç tarafına da bakalım. İç tarafı da böyle. Hepten engin yeni gibi araçlar valla. Tabii ki motorlar vesaire de önemli ama onlarda uzman değiliz. Gidip de bakacak halimiz yok. 2013 model Toyota Yaris demiş 1.4. Bu da 7106 euro demiş. 13.900 leva yapıyor. Yine özellikleri böyle tıklı. Oradan bakabilirsiniz durdurup. Aracımız bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel. Bu arada diğer çekimleri de patronun kanalından izleyebilirsiniz. Sonra belirteceğim. Yorum olarak bırakacağım patron. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Balkanların kurduyla dolaşıyoruz. Patron da çekiyor ekstra olarak.
Biz de başladık, hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun bakalım. Evet, burada bir tane aracımız var. Volkswagen ama yeni geldiği için tabii ki özellikler yazılmamış. Yan tarafında Ford var. Ford'u böyle göstereyim. Ford gayet güzel. Bizim şeye benziyor baba. Fiorina'ya benziyor. Özellikleri gösterelim Ford'un. 1.5 TDCi 2016 model. Ne demiş? 18.500 leva. 9458 euro yapıyor. Özellikleri şöyle tikli. Kilometre bilgilerini göremedim. Onu Berke'ye soracağım sonra. Kilometre bilgileri yazılmamış. Neden öyle diye soracağım. İçini şöyle göstereyim baba.
Evet, gayet geniş araç. Yanında şöyle bir tane Ford var. Bunlar yeni olduğu için gözükmüyor. Hemen yan tarafına bakıyoruz. 13.900 levaya Volkswagen var bir tane. Golf 7 diye geçiyor. 2013 model 1.4. 122 yazan ne bilmiyorum. Geliyorum. Özellikler bu şekilde. 7106 Euro diyor. Euro bazında. İçini de gösterelim. Bakalım içi nasıl. Manuel vites zannederim bu. Evet. Manuel vites. Gayet de temiz duruyor. Güzel ya Golf. Karşıya gidiyoruz. Şöyle bir aracımız var. Nissan. 2009 model Nissan. Qashqai diye geçiyor. 1.5 yazmış. Şurada yakınlaştıralım. Evet, ne varmış bunda? ABS işte, ESP vesaire var. Diğerlerine bakarsınız. 10.900 leva yapıyor. Yaklaşık olarak da 5573 euro yapıyor. Evet, Tiguan var ön tarafında. Şöyle bir Tiguan. Onu gösterelim. Tiguan'da hemen hızlıca geçiyorum. Tiguan 2013 model 2.0 TDI diyor. Özellikleri buradan bakabilirsiniz dostlar. Fiyat olarak da 18.900 leva. 9663 euro. Bunun içini göstereyim. Tiguan'ı bazıları tercih ediyor. Diş doktorları çok sever Tiguan. Bakın. Tiguan'ın içi de bu şekilde dostlar. Evet. Önde Honda var. Balkanların kurdu çok bakıyor Honda'ya. Bayağı bir baktın baba sen Honda'ya.
Pahalı arabalar ya. Bazı 8.000 euro bilmem kaç.
Ne kadar? 8129 euro. 15.900 leva. 2015 model Honda. Honda değil mi bu? Honda. Evet. Jazz diye geçiyor. 1.3 motor var.
Bu da güzel yalnız.
İçi nasılmış? Aç bakalım.
İçi de güzel.
İç tarafta şöyle gördüğünüz gibi. Biraz yakınlaştırayım. Evet. Crossland var. Crossland. Crossland X ama fiyat yok. Yeni geldi herhalde bu. Ama olsun. İçini gösterelim baba.
Çok da güzel araba.
Crossland X bu şekilde. Evet.
Bunlar sıfır gibi ya. Temizlenip de mi?
Sıfır gibi araçlar çok güzel gözüküyor ya bence.
Temizlenip de mi gönderiyor?
Tabii ya, temizliyorlar onları ekstra. Güzel yani.
Burayı gösterdim zaten. Şimdi alt tarafa geçeceğiz. Sol tarafta da araçları gösterdik. Ama orada fiyat bilgilerini göremedim. Dediğim gibi yeni gelen araçlara daha yetişememişler yani özellikleri yazmaya. Daha sonra bunlara da koyacaklar. Çekiyoruz abla.
Çekin buyurun.
Maşallah çok güzel araçlar var.
Evet, biz bayilerle çalışıyoruz.
Temiz.
Araçlarımız bayilerden. O yüzden Mercedes, Volkswagen'den çalışıyoruz.
Belirttim onu bayilere.
Bunlar yeni gibi hepsi, nedir bu ya?
Yeni değil ama temiz yani.
İçi temizlenmiş, çok gayet de güzel yani.
<laughs> O kadar zamanımız yok. 120-130 tane araba yetişemiyoruz yani.
Çok da temiz araba.
<laughs>
Alt tarafa doğru da göstereyim bakalım. Baya bir araç var yine.
Evet, buyurun bakın.
Evet dostlar, şöyle bir gidelim. Sıradaki aracımız neymiş? Marka olarak Opel. Özelliklerini göstereyim Opel'in.
Let's go bro.
16.000. Evet.
Hangi aracı beğendin?
Valla ben Mercedes almak isterim. Almışken buradan. Şurada bir tane Jeep var. Gözüme kestirdim. Tam şurada. Ben de göstereyim aynı zamanda. O Jeep hoşuma gitti. Almışken Bulgaristan'ın fiyatlarından faydalanmak isterim.
Nasıl fiyatlar, baktın mı?
Fiyatlar gayet güzel tabii Türkiye'ye göre baktığımız zaman. Araçlar da yıpranmamış.
Yıpranmamış. Ben de onu fark ettim.
Sıfır gibi yani.
Yani güzel araçlar seçilmiş.
Temiz bir koku.
Deforme olmamış. İçerisi temiz.
Aynen. Bayiyle çalışıyoruz dedi ya zaten abla. O belli yani. Opel Corsa 16.900 leva 8.640 euro yapıyor. 2020 model 1.5 motoru var. Kilometre bilgilerini göremedim patron.
Ben de göremedim. Onu galiba soruyoruz artık.
Onu soruyoruz. Fiat 500 var. Fiat 500 Mini Cooper gibi çok böyle tercih edilir Bursa'da. Burada gördük Fiat 500'ü. Evet, fiyat olarak neymiş? Fiat 500. 2015 model 1.3 motor var.
571.
10.900 leva 5571 euro. Görüyorsunuz. Her şey tiklenmiş burada. Bu araca bakmışlar herhalde az önce. Volkswagen'in bir aracı. Yine bilgileri gözükmüyor ama yeni gelmiş herhalde. İçi çok güzel gözüküyor baba. İyi duruyor yani içi. Baksana. Daha ne olsun be. Burada bir tane Mercedes var. A160 diyor. Ama bu da yeni mi gelmiş? Yok, burada gözüküyor bunun bilgileri. Bu da hoşuma gitti. Bu da güzel araç.
Güzel, bu tam benlik bu.
2014 model 1.5 motor var. 16.900 leva 8.640 euro. Görüyorsunuz ABS, ASR, ESP her şey var araçta.
Olmayan yok.
İç kısmı da şu şekilde. Onu da göstereyim. Mercedes A160. Bakın iç kısmı da böyle. Vallahi simsiyah. Siyah rengi de severim. Güzel araçmış yani. Mercedes A160. Burada GLA 200 var. Yine Mercedes.
Patron çekiyor. Şuradan başlayayım ben. Burada araçlarımız yine var. SUV tarzı araçları buralarda görüyoruz. Mesela bu 2.0 TDI Volkswagen. Ama ön taraftan çekmeyeceğim. Görüyorsunuz bilgiler yazmıyor. İçini göstereyim en azından.
Arabalar çok şık arabalar.
Arabalar güzel ya, biz Albiye malbiye binecek gibi değil yani bunları gördükten sonra baba.
Değil, vallahi bunları görünce albeye sıfır kalır.
Evet.
Albeye satsam buradan bir tane rahat araba alırım.
Rahat alırsın, Mercedes'e binersin ya.
Burada kullanmaya alırım.
Burada emekli olsaymışsın iyiymiş. GLA mesela bu yazıyor. Bakın bu da çok güzel gözüküyor.
Kilometresi değil mi acaba ya? Şurada yazıyor 158 bin yazıyor.
Olabilir. Bunda yazıyor patron. Bunda yazıyor. Diğerlerinde yazmıyor bak. İçini görüyorsunuz. Gayet de şık. GLA'nın. İç dizaynı hoşuma gitti. Daha güzel hatta. A160 daha basit kalıyor tabii buna göre. Mercedes GLA 2015 model 2.2 158.000 kilometrede. Diğerlerinde yazmıyordu. Burada yazıyor. 29.900 leva, 15.287 euro yapıyor. Yani 15.000 euroya gayet güzel araç. Tam çekemiyorum. Gideceğim yer kalmadı burada. Del. Buradaki Volkswagen'i de çekeyim. Bu mesela 2.0 TD 2018 model T-Roc diye geçiyor. Bu da 40.000 leva. Evet. Bunun da içini göstereyim. T-Roc gayet iyi. Şöyle devam ediyoruz. Peugeot var 2008. Burada bir tane neyimiz var? Passat. Station Passat mesela çok bizim oralarda göremeyiz. Station Passat. Passat 2019 model. Modeli biraz daha yüksek diğerlerine göre. 27.900 leva, 14.265 euro. 1.6 özellikleri gene ABS, ASR, ESP, airbag her şeyi var. Görüyorsunuz. Bir daha açayım içini. Bu kilitli arkadaşlar. Ama içi de gayet güzel gözüküyor. Peugeot 2008. Şöyle bir tane Peugeot 2008 var. 2013 model 1.6 HDI diye geçiyor. 2008 15.900 leva, 8.129 euro. Özellikler böyle. Yine her şey var. ABS'sin, ASR, ESP hepsi var. İçi de Gördüğünüz gibi. Şimdi bu fiyatlarda bence daha güzel araçlar var burada. Volkswagen Golf var bir tane. Kara cızlan gibi. Evet. Volkswagen Golf 2015 1.6 TDI 18.900 leva. 9663 euro. Özellikleri bu şekilde. Bakın yakınlaştırdım. İçini de göstereyim. Golf sevenler çok fazla oluyor. Güzel ya işleri. Gayet şık. Tabii kilometreleri çoğu kişi merak ediyordur ama onlar için yapacağımız bir şey yok. Çoğunda yazmıyor. Birkaçında gösterdik. GLC var. Mercedes.
Ne Mercedes ama.
Sana yakışır baba böyle bir şey ha.
Bu ara biz de satıyoruz baksana.
Ama o başka, bu başka. O B. Bak bunda arkada menfez bir de var. Oho, bu hepten şık ha baba. Bakayım. Evet, şurada önden gösterelim. İçini. Mercedes GLC. Güzel. Özelliklerini göstereceğim şimdi dostlar. Bayağı büyük bir araç.
39.940 ne var?
40 bin levaysa bunu alırım ben. Diğerlerini alacağıma. Ama şuradaki GLC 400'de daha şık duruyor dış dizaynı.
Bir de şu da bu bize göre değil de Mercedes'iyle.
Mercedes'i bir göstereyim.
Bu da
2016 model 2.2 CDI 39.900 leva, 20.400 euro. Tikler atılmamış, o yüzden göstermiyorum. Her şey vardır zaten içinde. Burada da Mercedes var yine. Mercedes GLC bu da baba. 2016. İkisi de 2016. Teki beyaz, teki siyah. Ben olsam siyah alırım ama bunun fiyatı daha yüksek. 41.500 leva. Bakın burada tikli özellikleri duruyor. Bu kilitli mesela. Bu kilitli. Geçelim. Benim favori arabam dış görüntü olarak bu mesela. Bu araba bayağı hoş. Mercedes'in GLC'si. Arka camlar siyah. İçi gayet güzel. Özellikleri yazmıyor. Herhalde yeni geldi buraya ama tank gibi araç. Bu da kilitli.
yeni gelmiş bunlar.
Kilitli değil mi? Ha, bu da olsa olsa 40 bin leva civarıdır. 40 bin levada ne yapıyor? Hesaplayın, 1 milyon TL mi? Bir leva 25 nokta küsür TL.
Bu da güzel ya.
Geliyorum ona. Burada bir tane Golf var baba. Onu da göstereyim. Beyaz. Beyaz Golf.
Bak Yazıyor mu bir şey?
Yazıyor. Beyaz Golf 1.6 2018 model R-Line diye geçiyor. Bu önemli. 23.900 leva, 12.219 euro. Kilitli bunun da kapısı ama özellikleri çektim. Bunu da çekeyim hemen. Neymiş bu? Volkswagen Tiguan 2017 model. Özellikler bu şekilde. 36.900 ne yapıyor? 36.900 leva.
Vay ya, çok güzel arabalar var ya.
Var. Hakikaten uygun fiyatlar baba. Diğerleri yazmadığı için böyle gösteriyorum dostlar. Şurada bir tane C220 var. C serisi çok talep görüyormuş zaten bu araçlar. Blue Tech diyor. Mesela bu ne kadar? İnşallah yazıyordur ön tarafta, ona bakacağız. Bunun fiyatı Mercedes C220 AMG paket 2015 model 36.900 leva, 18.866 euro.
40 bin lira. 20 bin euro. 20 bin euro bizde ne yapar?
Volkswagen var yine burada. Bakıyoruz. 26.900 leva, 13.753 euro, 2017 model R-Line serisi Golf. Özellikler şu şekilde. Araç bu şekilde. Araçların hepsi zaten güzel gözüküyor. Bakın içi de böyle.
Göreceğiz ya, ne yapalım?
Şurada bir tane güzel araç görüyorum. Neymiş bu? Bayağı sportif. Mercedes'in sportif bir aracı. Hangi seri bilmiyorum. Canavar gibi duruyor. Ama fiyat bilgisi yazmıyor. Herhalde yeni geldi. Mercedesler hızlı bitiyor dedi. Volkswagen Golf'ler hızlı bitiyor dedi. Bu bayağı pahalıdır tabii. İçine bakın dostlar. Bu bayağı vardır yani fiyatı. Opel Mokka 19.900 leva, 2015 model. Artık işlerini çekmiyorum bazılarını. Zaten anlamışsınızdır. Hepsi genelde güzel gözüküyor. Volkswagen'in böyle bir tane aracı var. Ticari gözüken 39.900 leva ama modeli yüksek. 2021 model. Volkswagen Caddy diye geçiyor. Mesela böyle bir araç. İçi de bu şekilde. Çok yeni duruyor ya. Sıfır gibi bunlar artık yani. Bunun modeli de yüksek zaten. Audi çekmemiştim hiç. Audi'yi göstereyim.
Böyle bir Audi 20.900 leva demiş mesela. 10.686 euro. A3 2015 model. Audi baba. Audi de güzel. Toyota var mesela. Toyota da çok çekmedik. Toyota'nın hangi modeli bu? Yaris. 2012 model 16.900 leva. 8.640 euro. Özellikler şu şekilde görüyorsunuz. Mercedes'in bir tanesinin kaputu açık. Az önce demişti ablamız çalıştırdım diye. Kaputun içinde gösterme şansımız var böyle. Çok temiz duruyor. Bakın. C200 2008 model 2.2 CDI 15.900 leva 8.129 euroya Mercedes C200 alabiliyorsunuz. 2008 model tabii ki. İçine bakalım.
Abi.
İçi de iyi yani, modeline göre güzel.
Yani
Gayet temiz yani. Hiç deforme yok, bir şey yok. Böyle bir Jeep var ama bu satılık değil zannederim. Evet. Elimizden geldiğince göstermeye çalıştık. Patronun kanalda da diğer ayrıntılar var. Link olarak koyuyorum aşağıya. Görüyorsunuz. Üstüm araba, altım araba. Ortası araba. Her yer araba yağmış gibi Bulgaristan'da.
her taraf taşmış.
Bu kadar araba yağmurundan bir araba çekmen lazım Balkanların kurdu.
Benim var arabam zaten satıyorum. Mercedes satıyorum şimdi. Hem de ucuz fiyata satıyorum.
Evet. Beğendin mi araçlarını? Ne düşünüyorsun?
Tabii beğendim araçlar. Çok güzel buradaki araçlar. Ben şimdi buradan emekli olsam alırım bir araba gider götürürüm Türkiye'me.
Bulgaristan'da emekli olanlar için 4 sene bulundurma hakkı var. Yani Türkiye'de 4 sene aracı kullanabiliyorsunuz. Çifte vatandaşlık varsa tutabiliyorsunuz. Emekli olmasanız da 2 sene tutabiliyorsunuz diye biliyorum. Ama onun için yılın 6 ayı dışarıda kalmanız lazım. Bir yıl içerisinde yani 6 ayı Bulgaristan'da veya Avrupa'da harcamanız gerekiyor. Berke, tamamladık kardeşim. Güzel çekim oldu. Tanıttık her şeyi.
Tamam.
Ekstra demek istediğim bir şey var mıdır izleyenlere? Araç konusunda, alım konusunda olur. Yeni araçlar geliyor mu? Neler tercih ediliyor mesela gelenler için?
Genel olarak Alman araba var.
Alman arabaları, Volkswagen, Mercedes.
Evet. Volkswagen, Mercedes, Audi, BMW olsun. O tarzdan.
Kilometreler yazmıyor bazılarında. Neden öyle?
İçinde baksınlar diye. Çünkü tam olarak yazamıyoruz. Çok araba var. Her ayda 20 tane, 20 de olmasa 10-15 araba civarı her ay giriş yapıyor.
Deforme yok araçlarda. Gayet temiz. Bayiden galiba çalışma yapıyormuşsunuz.
Evet, bayi araba var.
Ondan kaynaklı mı bu?
Kazalı araç yok %100. O taraftan bir şüphe olmasın.
Hı hı.
Alım satım çok kolay ya. <laughs> Parayı alıp geliyorsun, 10 dakika içinde hazırsın yeni arabaya pinik devam.
Güzel.
<laughs>
Vallahi biz de gelebiliriz tekrar, sana söyleyeyim.
Her zaman kapımız açık.
Hoşumuza gitti. Araçlar gayet güzel, şık.
Yani avantaj açısından da çifte vatandaşları oldukça avantajlı Türkiye'de yaşayanlar için.
Tabii vatandaş o var, rahatlıkla araba alabilir.
Buradan herkese göstermiş olduk. Çok fazla istek almıştı araçlarla ilgili, fiyatlarla ilgili video gelir mi diye. Elimizden geldiğince göstermeye çalıştık. Berke'yi bulun.
Evet.
Değil mi Berke?
Kanalın ismini verin. Ayrıca bir indirim de yaparız kanalın isminden.
Tabii let's go deyin. Let's go buradan geldik deyin. İndirimi de kapın.
Tabii tabii her zaman.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi let's go.